Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım köy binası 14'e yeni geçtiğimiz hesaptayız. Tam gaz devam ediyorum dostlar. Savunmaların çoğu bitti. Bu kadar hızlı gideceğimi ben de tahmin etmiyordum. Yani ağır savunmaları bastık. Kaya saçarlar aradan çıktı. Kartal topu bitti. Hatta o süre zarfında dostlarım koruyucuyu bastım, kraliçeyi bastım vesaire. Laboratuvarda da hatta dostlarım kara iksirli neredeyse tüm birlikleri de bastık. İki tane kaldı. İkisini de basabilirim ama yapmayacağım. Sebebi ise şöyle. Bakayım bir dakika. 1, 2, 3. Ya kahraman çekicinin artık şeyi kalmadı be. Alsam mı bilmiyorum ama bakacağım duruma göre. Şunu da unutmuş. Şöyle yazalım arkadaşlar. Hazır. Lan yanlış yazdım. Tamamdır, doğrusunu yazmış olduk. Gayet güzel. Şimdi burada inşaat çekicimiz var. Yedekte de var. Hani bir haftayı beklediğim için. Şimdi ejder saldırısı yapıyorum. Ejder saldırısı yaptığım için yani ejder birincisine ve balonu basmam lazım. Yani bir yandan da diyorum ki buradaki kara iksirli birliklere ekstra ganimet kasmayayım yani. Çünkü zaten hero'lar var. Bir de hayvanlar vesaire var. O yüzden yapacak bir şey yok. Direkt çekişlerimi buraya harcayacağım. Bir tanesi ejder birincisine yapıştır. Hiç düşünmeden çünkü çok önemli. Zaten bitti. Bir daha basmıyorum. Diğeri ise balon. Şimdi balon içinde ekstra şöyle alabilir miyim? Aynen şöyle yapıştır. Büyü çekicim var. Büyü çekici nasıl yapacağım bilmiyorum. Şöyle bunu da basayım. Balonu da bitireyim. Güzel. Büyü çekicini şunu basıp bitirebilirim aslında. Ne diyorsunuz? Geri çağırma büyüsü ya da klon büyüsü. 8 gün, 9 gün. Yapıştır abicim büyü çekicini buraya. Güzel. Bir daha basabilir miyim? 9 gün. Bir daha basalım la. Basalım mı? Basalım aga. Büyü çekicini yapıştır. Önemli değil. En azından süreyi satın alıyoruz sonuçta. Şunu da almış oldum. Ve bir daha galiba basamıyorum. Aynen öyle. Şimdi dediğim gibi iki tane çekicimi buraya basıp hatta bir de kitabımı basabilirdim dostlar buraya. Ve tüm kara iksirli birlikleri bitirebilirdim ama dediğim gibi hani golemi kullanmıyorum. Valkür'de kullanmasam olur. Hava saldırısı yapıyorum. Bu sebepten ötürü kaldığımız yerden devam. Buradan duvar yıkıcı ya da şifacı. Ne diyorsunuz? Hangisini basayım? Sanki şöyle bir şey yapacağım. Bir koruyucuyu bir basayım, tamam mı? Uyandıralım. 55 oldu, güzel. Bir daha basabilir miyim? Evet basabilirim lan. Basacağım, al. Abim çekici yapıştır şöyle. Güzel. Lan zaten fulleniyor muymuş? 55'te mi fulleniyordu? <laughs> Bilmiyordum. <laughs> Çekici ben bir nevi boşa almış oldum. Tamam, buradan okçu kraliçeye basalım arkadaşlar ama bu sefer uyandırabilecek miyiz? Uyandıramayacağız, evet. Tamam kraliçe, sana basacağım. Çekici yapıştır. Güzel. 74. seviye oldu. 75'ten sonra basabiliyor muyum onu bilmiyorum. Evet dostlarım, kontrol ettim. 80 levelde fulleniyormuş. Daha yani 6 leveli var kraliçenin. Önemli değil. Dediğim gibi savunmaları basmam gerekiyor. Şimdi belediye binası. Şöyle bir basalım. Bu kendi kendine bitsin. Tekrar bitirmeyeceğim. Şimdi laboratuvara tekrar dönmek istiyorum. 8 milyona büyük ihtimalle barbar basacağım ya da okçu basacağım. Okçu birazcık daha ağır basıyor bana. Şöyle yedekte varmış, tamamdır. Şöyle okçumuzu da basalım. Mükemmel, aradan çıksın. Kendi kendine bitsin. Hatta hızlandırmamızı da yapalım bir tane. Mükemmel. Şimdi buradan 10 milyon istiyor. 10 milyona ne basabiliriz? Barbar Kral bu arada 160 binmiş. Kraliçe. Kraliçe. Öyle kaldım. Kraliçe yapıştırdım. Güzel. Kraliçeyi de aradan çıkarmış olduk. Peki keşke iksir ürünüm olsa ya. Bak iksir ürünüm yok. Altın ürünüm var. Altın ürünüyle de o zaman 10 milyonu tamamlamam lazım. İnşaatçı kulübeleri var.
Yani mantıklı mı sizce? Evet, mantıklı. Bir tane inşaatçı kulübesi de yapıştırmış olduk. 2 milyon kaldı. 2 milyona da burada da bir 2 milyon var. Etti 4 milyon. Şöyle 6 milyon yapayım ben, tamam mı, kendi kendine. Hatta şöyle yedekten de alalım abicim. Şöyle yapıştır. Güzel. Şuradan da 2 milyon alsak. Gerçi saldırı yapmamıza gerek kalmadı. 6 milyon, 6.8 milyon inşaatçı kulübesi. Mükemmel. Çok iyi denk geldi. Altınımızın da çoğunu harcamış olduk. Ve buraya geliyorum. Buradan da direkt rünü yapıştır. Ve en yüksek ne var burada bakıyorum bakıyorum. Cehennem Kulesi. Bir tane hiç basmayayım, bir dakika dur. Cehennem Kulelerini çekişle bitireyim ya. Aynen, çekişle bitirsek çok daha sağlıklı olacak. Diğerini de basabiliyor muyum? Basamıyorum. Bu bitti, bu bitti. Bir tane kalmıştı. Cehennem Kulelerini de aradan çıkardık. Ve hala like atmadım mı? Gerçekten mi? Evet. Like'ını bekliyorum. Bu çekici de like atanlara basmış olduk. Güzel. Şimdi Kartal, Kaya Saçar, Cehennemler aradan çıktı. Artık X aylarında sıra. Bu saatten sonra artık benim odağım X ayları olacak. Bir tanesini basayım şöyle. Mükemmel. Kitabı kullanabilirim. Kitabı kullanabilirim. Evet. Yok deme hiçbir şey. Şunları da o zaman toplayabildiklerimi toparlayacağım. Toplayamadıklarımı da elmasa çevireceğim. Yapacak bir şey yok. Şöyle güç iksirini çevir. Kaynak iksirini kullanabilirim bak. Kaynak iksirini o kadar da elmasa ihtiyacım yok. Şöyle alalım. Kahraman iksiri taşa çevir, önemli değil. Güç iksiri taşa çevir. Kahraman iksiri taşa çevir. Onun dışında inşaatçı. Yan köye bir bakabilir miyim? Burada da yani kasmıyoruz ama ne basabilirim ki hiç bilmiyorum yani. O kadar bilmiyorum ki. Dev topu bassam şöyle güzel. Tekrardan bunu kullan. 50 elması çevirmeye gerek yok. Onun dışında ne yapabiliriz? Lav püskürtücüsü. Bas gitsin aga. Güzel. En azından iki inşaatçımı da çalıştırmış oldum. 6. inşaatçı aldıktan sonra oraya oynamamın hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı. Ama tabii diğer hesaplarımda kasıyorum. Bu hesabım fazla olduğu için kasmıyorum dostlar. Ha, bir de burada klan oyunları var. Klan oyunlarında bir tane daha çekiç gelecek. Çok iyi. Çok iyi. Tamam, altın ürün yok ama en azından dengelemeye çalışmışlar. Büyük ihtimalle inşaatçıyla, yani kitapla belediyeyi 5. yıldıza tamamlayabilirim. Aslında şurada ilk sayını bitirsem var ya. Mantıklı la. Bu arada dostlarım size bir soru sormak istiyorum. Siz ganimetinizi normal orduyla mı kasıyorsunuz yoksa sinsi goblinlerle süper barbarla mı kasıyorsunuz? Hangi tayfadansınız? Ben sanki son gelen etkinliklerle, son gelen güncellemelerle birazcık da artık normal orduyla ganimet kasan tayfaya evrildim. Yani uzun zamandır ben oturup da okçu barbarla saldırı yapmıyorum yani. Yani direkt ne yapıyorum? Direkt ordu hazır. 2 dakika saldırımı yapıyorum. Zaten yedekteki ordu da çıkmış oluyor bu süre zarfında. Hemen 2 saldırımı yapıyorum. Hemen ardından diğer hesabıma giriyorum. Oradan da 2 saldırımı yapıyorum. Sonra bir saat sonra bildirim geliyor. Ordun hazır. Hemen 2 dakika girip isteklerimi doldurup tekrardan diğer saldırıya geçiyorum. Yani bu şekilde günde en az 15-20 saldırı yapabiliyorum ve beklemek zorunda da kalmıyorum arkadaşlar. Saldırdığım köyler de her zaman 1 milyon olduğu için bonuslarla birlikte 1,5 milyona kadar çıkabiliyor bazen. Gayet doyurucu oluyor dostlar. Şimdi şuradan da devam edeyim ben. Kralı buradan bırakacağım. Şöyle okçuyu da sallayalım. Duvar yıkıcılarımızı da yollayalım. Şöyle arkadan ejderleri gönder. Koruyucu.
Ejderler, balonlar. Zaten ejderlerimiz, balonlarımız fullendiği için artık daha rahat oluyor en azından saldırı sırasında. Şu noktaya bir sanki dondurma gidecek ya da şu noktaya atarsam çok daha sağlıklı olur. Koruyucunun özelliğini yapıştırayım. En azından bu süre zarfında tekliğe kadar koruyucunun desteğiyle gelsin. Bizim balonlarımız. Şampiyon özelliğini kullanmayacağım. Birazcık daha ilerledikten sonra en azından kullansam daha sağlıklı olur. Şu noktaya bir okçumuzu da atalım. Güzel. Şu dondurmamızı dediğim gibi nereye kullanacağım? Şu noktaya kullansam benim için çok daha sağlıklı olacak. Şampiyon özelliğini kullanacağım hızlı bir şekilde. Güzel. Oradan rakibin kralını da indirmiş olduk. Şu ilerledikten sonra şu noktaya, tamam, görüyor kaya saçar. Bir dondurma atalım. Kral aşağıdasın. Güzel. Şampiyon oradaki kaya saçarlan tekliği alırsa mükemmel olacak ama iskeletler çıktı, sıkıntısı. Ah, öldürdüler bizim ejderler. Gözümü kapattım o an. Güzel. Kral. Yani düşünüyorum da sen keşke içi... Tamam, dışarı çık, dışarı çık. Özelliğine basıyor. Dışarı çıksan süper. Güzel bir üçlük geldi mi? Üçlük gelmese bile geldi mi geldi mi düşünüyorum, geldi. Gelmese bile %70'i geçtiğim için bonusun %100'ünü almış oluyorum dostlar. Ve beklemeden diğer saldırıya geçtim dostlarım. Bu arada size güzel bir haber daha vereyim mi? Şu an için şöyle bir şey var. Bu ileri sarma tuşu tarzı bir şeyi getireceklerini mi ne söylediler bilmiyorum. Ne zaman olur? Getirirler mi getirmezler mi? Bir muhabbet okudum öyle çevirince arkadaşlar. Çünkü çoğu kişi artık beklemeyi istemiyor ya da üçleneceğini bilse bile hani bekliyor ya da oyundan çık gir yapıyor. Bunun önüne geçmek için dostlarım böyle bir şey bilmiyorum. Getirilebilir. Artık bilmiyorum, ben çok daha fazla ayrıntı vermeyeyim de. <laughs> Şöyle ilerle abicim Zeppelin. Güzel, hop. İndir babuş, çok güzel nokta. Öldü mü? Ölmedi. Güzel. 2 klon, bir görünmezlik, bir öfke, tekrardan bir görünmezliği atıyorum. Zaten kartal indi, kaya saçar indi. Şuradan bir tane daha görünmezlik attıktan sonra, gerçi belediye tadilattaymış, yani yükseltmedeymiş. Çalışmıyor. O yüzden buradaki cehennem kulelerini almak benim için çok daha avantajlı olacaktır. Püskürtücünün de arkasından saldıracağım. Şöyle bir şey yapacağım. Kralı bırakacağım. İki duvar yıkıcı orayı açması için yeterli olacaktır. Şu noktaya bir büyücü. Şampiyon da bırak. Şu noktaya ejderimizi yolla. Hemen koruyucuyu da kara modundayken gönderelim. Hava modunda gönderelim. Yanlış olmasın lütfen. Şu koruyucunun özelliğini yapıştır. Kral zaten otomatik basmış oldu. Oradan şöyle atarsam yok, gitmedi be. Neyse. Dedim belki şuradaki duvarı açar. Neyse, kendisi otomatik açtı. Zaten hayvan gibi bu dev eldiven özelliği var. Yani mükemmel ya. İlk yükseltilmesi gereken ekipmanlardan bir tanesi şahsen arkadaşlar. Benden size tavsiye, yatırımınızı dev eldivene yapabilirsiniz. Ya da bekleyip <laughs> önümüzdeki eldivenler diye bir şey yok. Öyle bir şey yok. Önümüzdeki arkadaşlar ekipmanlara da yatırım yapabilirsiniz. Şampiyonda şöyle özelliğini kullanmış olduk. Temiz bir üçlük. Bak bundan sonrası biliyorum ki 3 yıldız. Şöyle ileri sarama tuşu çıkacak, tamam mı? Gönderme çubuğumda da asker kalmadı zaten. Bir ileri saracağım, bitecek zaten. Tertemiz 3 yıldız. Bu arada şuradan hayvan barınağını da basacağım. Hayvan barınağını basabilecek kadar da zaten iksirim birikti ama kare iksirim var mı yok mu? Sanki var, o da var arkadaşlar.
Kara iksirim de yeterli. Onu da basacağız. Bir hayvan basacağız. Barınağa basacağım. Barınak kendi kendine bitecek. Ama bir inşaatçım kaldığı için mecbur kitap kullanacağız. O kitapla da arkadaşlar ilk sayını bitiririm. Yani bu kitaplar çekişler olmasa var ya. Bu köy bu kadar hızlı gelişmesinin sebebi çekiç bu arada. Onu da belirteyim arkadaşlar. Kitaplar evet o da etki ediyor ama çekişler apayrı bir etki ediyor. Şimdi şurayı bir toparlayalım. 95.000 ne kadar istiyor? 92.000 bunu basarız. Yani ya da şunun bassam 108.000 istiyor. Gerek yok ya. Şuradan baykuşu bas, önemli değil. Bu arada baykuşu da şöyle koruyucuya verelim otomatik. Unutmuşuz vermeyi. Onun dışında şöyle yapacağım. Demiştim ki ilk sayı. Hayvan barınağını da basacağım zaten şurada önerilerde gözüküyor. Şöyle aşağı doğru kaydırdığımda ilk sayı havam var. 9 gün. İlk sayı ne kadar istiyor? Şöyle bastığım zaman 10 gün. İlk sayı tabii ki de arkadaşlar. İlk sayını basıyorum. Kitapla bitiriyorum. Güzel. Başka kitabım falan kaldı mı? Büyük kitabı var arkadaşlar. Bir dakika. Büyük kitabı var da. <laughs> Büyük kitap büyü bas. Aslında basabilirmişim ya. Neyse büyük kitabını daha farklı bir zamanda kullanırız dostlar. Bu arada bunun 3 gün 18 saati kaldı. Hızlandırmanın etkisinden birazcık ileride. 3 gün sonra barbarı basarım artık. Şimdi buradan da hayvan barınağına basıyorum. Ama basmadan önce acaba diyorum birazcık altınımı harcasak. Evet mantıklı olabilir. Şöyle altını köşeden köşeden harcayalım. İksir değil altın. Bir tane daha altına bas. Bir tane daha bas aga. Hatta şurada biraz iksirim var değil mi? Şunu da alalım. Bir tane daha iksirle duvar basabiliriz. Mükemmel. Duvar yüzüyle duvar basabiliriz. Onu da aradan çıkartalım. Bir tane daha bas. Bir tane daha bas. Güzel. Bir tane daha bastır. Mükemmelsin. Bir tane daha bastırtırsan süper olacak. Çok güzel. Ha bir tane daha mı bastırıyorsun? Yeter daha kaç tane? <laughs> Bu kadar duvar yüzüm mü varmış benim? Hemen bitti. Bakayım kaç tane kaldı? Benim bu kadar duvar yüzümün olduğunu bilmiyordum. Son bir tane kalmış. Şunu da bir satayım 50 elmasa. Güzel. İksirle yok basmayalım aga. Şuradan direkt yapıştırsam bir dakika. 400 400 400 400 şurada var mı? 150. 100.000 eksik ya. 100.000 eksik. Aslında bir saldırıya onu da bitirebilirim de. Şöyle bir duvar daha basmak istiyorum en azından altında. Şöyle bir şey yapsam. Vur abicim orayı, orası zaten doludur. Yok bir 100.000 daha <laughs> eksik arkadaşlar. 100.000'im vardı yine 100.000 eksik. Şöyle bir şey yapacağım. Kralı buradan bırakacağım. Aşağı doğru gitsin kral. Şöyle hafif sollamasına bırakırsanız kral sola doğru gider. Eğer <laughs> bilmeyenler için. Şöyle şunu da buradan bırakacağım. Koruyucunun özelliğini yapıştır. Tamamdır ya. Ama şuradaki kara iksiri alsak iyi be. Alır mısın? Alırsın koruyucu alırsın. Kral ölse de önemli değil. Zaten 2-3 vuruşu var bunların da. 3 vuruşta aynen iniyor bildiğim kadarıyla. Diğerinde 3 vuruş yapsın. Çıkışımı vereceğim. En azından arkadaşlar buradan da alacağımız 5000 kara iksirdir. İşte aç az değil. Şöyle çıkışımı ver. Mükemmel. 3000'miş lan, ben fazla söyledim yine. Altından bir tane daha duvar basalım. Mükemmel. Şöyle iksirle de Yakımızı açalım ve tabi hızlandırmamızı da yapmasak olmaz. 1, 2, 2 tane de hızlandırmamızı yapmış olduk. 20 saat yani bir neredeyse arkadaşlar bir günlük karımız olacak. Tabi bu süre zarfında yine bir hafta bekleyeceğim. Bu hafta arkadaşlar yani önümüzdeki hafta sadece dostlar inşaatçı çekici ve savaş çekici alacağım. Büyük ihtimalle koruyucu fullendiği için artık kahraman çekici almayı planlamıyorum. Sadece bu ikisini alacağım. Ve zaten önümüzdeki ayda bir 300-400 gelir ligden. Bir ay sonra bu hesap full arkadaşlar, ben söyleyeyim. Yani önümüzdeki ayın sonunda ya da bir sonraki ayın ilk haftalarında fullenmiş olur diye tahmin ediyorum. Ha bu arada şuradan buradaki dev eldiveni de 15 yapalım. Yetenek seviyesi en azından yükselmiş olacak. Güzel. Buradan da tabii ki de şifayı basacağım. Şifayı basacağım derken niye bir attı ana sayfaya? Bas. Bas. Bir daha bir tane daha basamıyoruz. Ama şöyle bir şey yapabilir miyim? Şuradan alsam bir 300 tane. Şimdi bastırtırsın diye umut ediyorum. Evet bas. Bir tane daha bas. Güzel. Bir tane daha 300 tane daha alacağım dostlar. 300 tane vermez lan, 30 tane. 50 taneymiş pardon. Şöyle bir 50 tane daha aldım. Ama yeteceğini düşünmüyorum aynen. Acelesi yok, acelesi yok. Basarız bu hesabı da. Önemli olan şu an köyün gelişmesi. Ha, şurada da 748 tane de altınım varmış. Neyse orada kalsın artık. Bir de bir görev mi bitirmişim? Evet, 100 elmas da buradan gelmiş. Allah bereket versin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Klan savaşlarına katılın, liglere katılın, klan oyunlarını yapın. Ben gerçi yapmadım ama sonra tamamlayacağım. Ve kupanızı çıkın arkadaşlar. Artık okçu barbarı bırakın. Normal orduyla ganimet kasın. Biraz ordu öğrenin arkadaşlar. Zaten ganimet kasıyorsunuz. Orduyu bu şekilde öğrenirseniz sizin için daha iyi olur. Gerekten bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Adios amigo. Bye bye.